Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Android oyuncular İsmail Bektaş ve bugün sizlerle Five Nights at Freddy's ve 4 oynuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz böyle pohumuzu, affedersiniz, bırakacağız donumuza. Çok korkacağız. Yanımda Ferdi var. Hoş geldin Ferdi.
Hoş bulduk.
Evet, çok korkuyorum. Evet, zaten birinci bölümde de söylediğim gibi çok korktuğum için Polut'u getirdim. İkinci bölümde de Ferdi'yi getireceğim. Artık 3'te de Ferdi ve Polat olur. Çok güzel olur. Abi sesi ürkütücü değil mi ya?
Evet. Nevgamede.
Nevgame değil, Nevgame. <laughs>
İstersen parlaklığı aç.
Hani biraz açalım ağırlıklı.
Full aç.
Aynen, videodayız ya hani. Evet.
Şimdi kapat kapat.
Oğlum videodayız. Bak buradan flash'ı yapacağız.
Bu kadar.
Bu kadar değil işte, buralara gideceğiz. Buradan çıkıyorlar. Çok kötü korkuyorum.
Abi ver ben oynayayım.
Abi
Hadi hadi git.
ben devam edemeyeceğim, sen oyna. Çok korkuyorum. Abi öyle korkunç oyun ki. Şuna bir kere tıklayacağım.
Burada bak.
Çift.
Bak burada burada.
Sesi çok kötü bağırıyorlar. Oğlum içeri gir.
Hangisine bakayım?
İçeri gir, hemen içeri gir. İçeri gir. Lan içeri gir, içeri. Gerizekalı. Tamam.
Girmedim ki içeri.
Abi çok kötü. Ben bakamıyorum. Hayır, ona basılı tutsam da olur.
Bak içeri girmiyor ki.
İçeri giremiyor zaten. Çıkamıyorsun dışarı.
Abi bu ne biçim oyun ya?
Yani gelsinler de asıl birden sonra geliyorlar. Buralara gelmezler. Buralara git buradan.
Abi bu ne ya? Bu mu korku İsmail?
Ama küfür etme çıktıklarında. Flash'a bak. Flash'a bak.
Bu mu?
Hocam çıkıyorlar, çıkıyorlar. Çıkıyorlar bak. Ben şu an arkadaşlar bakamıyorum. O kadar korkunç oyun. Dizlerim arkana bak kanka, arkana arkana.
Nasıl bakacağım?
Abi geldiler de.
<laughs> Şaka yaptım.
Şakacı gibi sen ya. Şuraya tıkla bak, şuraya tıkla. Bas flash'ı. Tamam, geri dön.
Ayıcık.
Geri dön. Hayır, hiçbir şey yapmıyor. Abi saat 2 oldu. Arkadaşlar 6'da bitiyor. 6'da gece 2'ye geçiyoruz. Gecedeki <laughs> 5. Şu an arkadaşlar bulunduğumuz yer zaten soğuk. Bir de korku oyunu. Abi.
Çıkmıyorlar abi ya.
Orada bir an.
Çıksalar şaşacağım ya.
Ah. Tam tehlike gitti. Tehlike gitti.
Evet evet. Birazdan savaş altı olacak.
Video bakıyorum bak.
Buradan bir şey geçti.
Evet işte onlar gelince gelmiş oluyorlar. Onlar gelince gelmiş oluyorlar.
Arkadaşlar videoyu kapatsak mı, ne yapıyorum? Ben de korkmaya başladım İsmail yüzünden.
İyi tamam tamam. İyi. Arkanı dön Ankara. Öyle değil ha. Bak bak onlar gelince geldi demek ya.
Arkadaşlar siz korktunuz mu? Bilemiyorum. Bunlar amcamın oğlu, bir şey yapmazlar. Ve şu tarafa dönemedim, lanet olsun.
Abi yalnız kavga var ha dışarıda. Ha çocuklar. Arkanı dön arkana. Onlar gelince geldi oluyor. Geldi oluyor onlar gelince.
Abi dönemiyorum bu tarafa. Adam da korkmaya başladı.
Hı. Bir çıkıyorlar sana doğru böyle bir bak.
Saat 4 oldu arkadaşlar. Böyle hala korku canavarlar da ortada değil.
2 2. Abi 4'ten sonra acayip geliyorlar. Abi inşallah büyü biter ya. Gelmezler.
Abi ya bizim şansımıza tüküreyim ya. Abi ya. Bak yine çıkacak. Gördün mü abi, bu ne ya? Hep arkada çıkıyor.
Onlar çıkınca işte geldi demek. Onlar çıkınca yaklaşıyor demek.
Ayıcık. Ben ayıcıktan korkmaya bak.
Sağa git, sağa git, sola git, bir yere git. Arkadaşlar ben şu an heyecandan çıldırıyorum ya.
Ben ayıcıktan korkmaya başladım.
Ya ben oynamayayım. Aa çıktılar tamam çıktılar. GG.
Hayır abi çık. Abi hayır. Hayır abi bu ne?
Sola git sola sola.
İstersen sen oyna.
Hayır hayır sola git. Abi tamam işte GG.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah bismillahirrahmanirrahim. Basıyorum arkadaşlar.
Bas bas.
Ya şansımıza tüküreyim ya.
Oh.
Hadi İsmail sen oyna. Saat 5 oldu ya.
Hayır ya yürü git Allah Allah.
Aa bak yine çık. Aa bu ne ya? Hep arkada çıkıyor ki ya arkadaşlar.
Haksızlık ya. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Ben çok fena siz yine arkadan çıktınız.
Biraz bize yardım edin.
<laughs>
Biraz bize yardım edin nasıl oynandığını tam bilmiyoruz biz de.
Ben biliyorum da işte korkuyorum.
De ben bilmiyorum.
Çıktılar çıktılar işte.
Oğlum saat 5 oldu ya, uykum geldi, yatmıyor mu? Bu yatamıyor mu korkudan?
Hayır.
Aa, pardon, özür dilerim.
Bir dakika arkadaşlar, şuradaki şu çekmecelerin orada şu şeyler var ya, ben ondan korkmaya başladım yalnız. Sonra bana cins cins bakıyor, cins cins bakıyor.
Şu an ben arkadaşlar yani o kadar bir de çişim geldi.
Ayıptır sorması, benim büyüğüm geldi.
Ha, arkadaşlar bir de kısı bitti be.
Aha. Ne bitti?
Zaman bitti artık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Devamını gelmesi istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İkinci gecede görüşmek üzere.